Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, haftalık burç yorumlarınıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni atan, yorum yapan herkese tek tek teşekkür ederim. Ee, bana katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ederim. Bu hafta akrep burçlarını yorumlayacağız. Ee, bu süs de arkadaşlar bana şans ve uğur getirdiğine inanıyorum. Bu renk de parayı benim için temsil ediyor, çekiyor diyelim. Evet, niyetlerimizi, dileklerimizi tutalım arkadaşlar. Akrep için bu haftayı yorumlayacağız. Bakalım siz sevgili akrepler için neler diyoruz, neler gündeminizde. Evet. Yani biliyorsunuz biz hem e, fal hem astroloji ortak bir şekilde çalışır. Gezegenler, kart okuma, güzel yorumlayabilmek çok önemli. Bakalım. Evet, derinliğiyle, sezgisiyle, kontrol gücüyle tanınan sizler için bu hafta yıldızlar oldukça dikkat çekici senaryo hazırlıyor akrepler. Yine iyisiniz. yirmi beş Mayıs haftası hem içsel dönüşüm hem sosyal bağlar açısından önemli işaretler taşıyormuş arkadaşlar. Bu arada sesim biraz e, kötü, video çekmekten kısıldı, kusura bakmayın. Şimdi detaylara bakalım akrepler için. Genel enerjiler çok güzel. Gerçekten çok güzel. Evet, Güneş'in İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte zihinler hızlanıyor akrep burçları. Siz ise bu enerjiyi daha içsel bir boyutta hissedeceksiniz. Kafanızın içindeki düşünceler derinleşiyor. Bastırdığınız bazı duygular gün yüzüne çıkmak istiyormuş. Akrepler, artık içinize atmayın lütfen. <coughs> Pardon. Özellikle finansal konular, gizli kalan meseleler, evet, psikolojik analizler ve hatta spiritüel deneyimler bu haftanın odak noktası olabilir akrepler. Yani sizin için bayağı bir içe dönme konuları mevcut gözüküyor. Yani bazı akrepler aslında bu hafta arkadaşlar, bunlar biliyorsunuz genel enerji. Uyumlanan arkadaşlar lütfen aldım kabul ettim deyip alma verme dengesini korursak çok sevinirim, yorumlarda buluşalım. Ee, bu hafta bir şeyleri çözmek, kökünden değiştirmek anlamına gelecek. Hani unutmayın, yıkım bazen yeni bir inşanın ilk adımıdır.
Evet, aşk ve ilişkilerinize baktığımızda akrep burçları, Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki seyri ilişkilerde daha fazla konuşma, analiz, sorgulama getirebilir. Yani bir ilişki içindeyseniz bu hafta partnerinizle zihinsel bağ kurmak isteyeceksiniz ve yüzeyde kalan sohbetler sizi tatmin etmeyecek. Bekar akrepler bu hafta yeni bir flört değil, derin bağ kurabileceğiniz biri daha çok ilginizi çekecek. Yüzeylikten, yüzeysellikten daha doğrusu kaçınacaksınız. Çünkü siz artık daha derinlere inmek istediğiniz için akrepler çok sıkıldınız. Ama tabii şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Kıskançlık, manipülasyon, geçmiş travmaların gölgesi baş gösterebilir. Duygusal dürtülerinizi iyi yönetmeniz gerekiyor akrepler. Siz beni anladınız. Yani iş ve para konularında Merkür'ün konumu tabii önemli. Finansal meseleleri yeniden planlama zamanının geldiğini aslında söyler. Eğer bir borç, kredi, miras ya da yatırım konusu gündemdeyse detaylara fazlasıyla odaklanmanız gerekiyor. Arkadaşlar, her zaman kontrol etmeniz gereken işleriniz hep önemli oluyor biliyorsunuz. Detaylar çok önemli. Evet, tabağınıza da geçelim arkadaşlar. Yani iş hayatında perde arkasında tabii dönen bazı durumları öğrenebilirsiniz. Kulislere, fısıltılara kulak verin ama dedikoduya değil, bilgiye odaklanın akrepler. Yine arkadan bir fısır fısır sizi çekiştiriyorlar akrepler, bilginiz olsun. Özellikle perşembe ve cuma günleri de dikkat çekiyor. Önemli bir bilgi, bir görüşme, stratejik bir adım veya e, sır gibi saklanan bir bilginin ortaya çıkması gibi durumlar olabilir. Siz yine de bir dikkatli olun. Perşembe, cuma günlerine bir dikkat edin arkadaşlar. Bakalım. Yani Plüton'un da çok etkisi var. Bu ara bütün gezegenler hizalanmış bir durumda. Herkes niyetine göre e, sistem size ona göre hediyelerini sunacak. Ama tabii zamandaki niyetlerinize de çok bağlı. Rüyalarınız çok önemli. Anlam kazanıyor. Not etmeniz gerekiyor. Meditasyon yapmanız gerekiyor. Ruhsal temizlik yapmanız gerekiyor. Akrepler. Yani tabağınız bu şekilde arkadaşlar.
Yani en güçlü silahınız da yetenekleriniz, e, sabrınız. Herkes konuşurken siz her zaman gözlemleyici oluyorsunuz. Bu sizi aslında çok temkinli yapıyor. Evet, ama biraz takıntılı düşünceleriniz sizi zehirleyebilir arkadaşlar. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bu hafta kulislere dikkat ediyoruz. Akrepler. Ablacığım dikkat edin. Şimdilik bu kadar. Tekrar başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize